Habib Baba dördüncü Murat devrinin gizli, kimsenin bilmediği Allah dostlarındandır. Yaşlıdır, fakirdir, gariptir. Fakat Rabbinin katında da alemlere denk bir değerin sahibidir. Yaşlı Habib Baba uzun bir kervan yolculuğunun sonunda Erzurum'dan İstanbul'a gelmiştir. Yolculuğunun tozunu, yorgunluğunu atmak için bir hamama gider. Niyeti şöyle iyice bir kesilenip paklanmak, bedenini de ruhunu da denk kılmaktır. Fakat hamamcı Habib Baba'yı içeri sokmak istemez. Bugün Sultan Murat'ın vezirleri hamamı kapattılar. Dışarıdan müşteri alamıyoruz der. Habib Baba üzülür. Rica, minnet eder, yalvarır. Ne olursun, kimseye varlığımı belli etmem. Aceleyle yıkanır çıkarım. Bu tozlu bedenle Rabbime ibadet ederken utanıyorum der. Binbir dil döker. Hamamcı ehli insaftır, dayanamaz, kabul eder. Hamamın en sonundaki odayı göstererek, baba şu odada hızla yıkanıp çık. Para da istemem. Yeter ki vezirler senin farkına varmasınlar der. Habib Baba sevinerek kendine gösterilen yere girer. Yıkanmaya başlar ve bu arada hamamcının karşısında yeni bir müşteri belirir. Boylu, poslu, genç, yakışıklı biridir bu gelen. Onun da görünümü fakirdir ama sadece görünümü. İkinci müşteri kılık değiştirmiş, dördüncü Murat'tır. O gün vezirlerinin topluca hamam alemi yapacaklarından haberdar olan padişah merak etmiştir. Hele bir bakalım demiştir. Bizim vezirler hamamda benden uzakta, kendi başlarına ne yaparlar, nasıl eğlenirler? Ve bu merak padişahı tebdili kıyafet ettirerek hamama getirmiştir. Az önce yaşananlar bir kez daha tekrarlanır. Hamamcı vezirler der, almak istemez. Padişah ise ne olursun der, bastırır ve padişah galip gelir. Habib Baba'nın yıkanmakta olduğu odayı göstererek genç padişahın kulağına fısıldar. Şu odada bir ihtiyar yıkanıyor. Sen de sar peştemali beline gir yanına. Beraber sessizce yıkanın. Bir an evvel çıkın aman ha. Vezirler varlığınızı bilmesinler der. Sonra dördüncü Murat da Habib Baba'nın yanına süzülür. Beraber sessizce yıkanmaya başlarlar. Bu arada hamamın büyük salonunda gelen tef, dümbelek, şarkı, türkü sesleri ortalığı çınlatmaktadır. Habib Baba'nın gözü genç hamam arkadaşının sırtında takılır. Biraz kirlenmiş gibi gelir ona. Allah hikmeti gereği dostuna o yanındakinin tebdili kıyafet etmiş padişah olduğunu ilham etmemiştir.
Ve yanındakini görüntüsüne uygun kendi gibi fakir bir delikanlı zannedip Habib Baba yumuşak bir sesle konuşur. Evladım, sırtın fazlaca kirlenmiş. Müsaade edersen bir keseleyi vereyim der. Padişah aldığı bu teklif karşısında şaşkınlaşır ve büyük bir haz duyar. Haz duyar çünkü ömründe ilk defa biri ona padişah olduğunu bilmeden sırf bir insan olarak karşılık beklemeksizin bir iyilik yapmayı teklif etmektedir. Memnuniyetle Habib Baba'nın önünde diz çökerken, "Buyur baba, ellerin dert görmesin" der. Bu arada içerideki alemlerin sesi hamamı çınlatmaya devam etmektedir. Habib Baba dördüncü Murat'ın sırtını bir güzel keseler. Fakat padişah kuru bir teşekkürle yetinmek istemez. Ne de olsa insandır ve o da insan gibi kendine yapılan iyiliklerin kölesidir. Baba gel, ben de senin sırtını keseleyeyim de ödeşmiş olalım der. Habib Baba teklifinin kimden geldiğini habersiz tebessümle olur evlat deyip sultanın önünde diz çöker. Bu arada Sultan Murat kese yaparken bir yandan da Habib Baba'yı yoklar, ağzını arar. Baba, görüyor musun şu dünyayı? Sultan Murat da vezir olmak varmış. Bak adamlar içeride tef, dümbelek, hamamı inletiyorlar. Sen ve ben ise burada iki hırsız gibi der demez Habib Baba Sultan Murat'ın cümlesini tamamlamasına fırsat bile bırakmaz. Kendi hükmünü söyler. Habib Baba, ah be evladım der ve devam eder. Sultan Murat dediğin kimdir? Sen asıl alemlerin sultanına kendini sevdirmeye bak ki o seni sevince sırtını bile Sultan Murat'a keseletir.